Engelinin ayrıntılarını öğrenmeye eğilimli. Kabaca otizmi de biliyor ama her otistik çocuk birbirinin aynı niteliklere mi sahip? Her bir otistik çocuk farklı özelliklere sahip. Çünkü aynı zamanda her biri ayrı bir birey, ayrı bir insandan söz ediyoruz. Tercihleri var, sevdiği var, sevmedikleri var, zeka seviyesi var, background'u var, ailesiyle kurduğu ilişkiler var, yetenekleri var, kalıtımsal altyapısı var. Bir yığın farklılıktan söz ediyoruz. Bu farklılıklara bağlı olarak her biri ayrı ayrı özelliklere sahip. İşte güçlendirilmiş bir aile hangi durumda çocuğunun nasıl bir tepki vereceğini önceden öngörüyor. İlgili, onu kabullenmiş olan bir aile bunu yapabiliyor ancak. Gelip uyarır mesela öyle anne babalar. Çocuğunun özelliğini anlatır. İşte sizin sınıfınıza diyelim ki yeni geldi çocuk. Ahmet şu durumlarda şöyle şöyle yapar, bu durumlarda işte kabul etmez, bazı şeylere karşı çıkar, şurada işte itiraz edebilir, şurada inatlaşabilir, çişi geldiğinde şunu yapar vesaire gibi. Bilir yani, çocuğunu tanır ve sizi çocuğuyla ilgili bilgilendirir. Bu güçlendirilmiş bir aile. Makul düzeyde koruyucu oluyorlar. Şöyle bir anne hiçbir zaman çocuğuna yarar getirmez. Normal bir gelişim gösteren çocuk da dahil olmak üzere. Ben her şeyi çocuğumun yerine düşüneyim. Ne olacaksa önceden ben öngöreyim ve her şeyi kontrol edeyim. Her şeyi onun için yapayım. Çünkü ben onu seviyorum. Ben onu korumak istiyorum. Ben onun annesiysem, babasıysam bunu yapmakla yükümlüyüm diyorsa aslında alttan alta şu mesajı gönderiyor çocuğa. Sen beceriksizsin, sen yapamazsın, o yüzden ben senin yerine yapıyorum mesajını gönderiyor. Bu aileler makul düzeyde koruyucu oluyorlar. Her şeylerini hesaba katmıyorlar. Daha doğrusu hesaba kattıkları her şeyle ilgili önlem almak durumunda. Mesela arkadaşıyla kavga edebilir mi? E, edebilir. Ona da yapacak bir şey yok diyebiliyorlar. Ama güç, birazdan onlardan söz edeceğiz. Güçlendirilmemiş bir anne böyle düşünmüyor. Asla kavgaya karışmamalı. Benim çocuğuma asla birileri şiddet uygulamamalı ya da benim çocuğum asla birileriyle kavgaya tutuşmamalı. Mükemmeliyetçi bir eğilimleri olabiliyor. Bunun tersi olan aileler. Şu çok önemli arkadaşlar. Kendilerinin duygu ve ihtiyaçlarını da iyi görmek. Kendinin ihtiyaçlarını iyi görmek. Sağlıklı bir anne çocuğuyla sağlıklı bir iletişim kurar. Psikolojik olarak sağlıklı olan bir ebeveyn çocuğuna daha fazla şey katar ve bu gerçeğin farkında. Diyor ki benim çocuğum varsın işte Down sendromlu desinler aman ilgilenmiyor falan. Zaman zaman komşuya bırakıveriyor mesela. Diyor ki ben bugünü kendime ayırdım. Sürekli sen işe gidiyorsun diyor kocasına. Bugün sen bakacaksın diyor, ben arkadaşlarımla takılacağım diyor. Gün yapıyor mesela. Bu anneler güçlü olan anneler. Kendi ihtiyaçlarının da farkında. Çünkü şu gerçeği biliyor. Eğer kendisi güçsüzleşirse, kendi ihtiyaçlarını gideremezse bu dolaylı olarak çocuğa da yansıyacak ve kendisine de bu fatura olarak geri dönecek.
Diğer aileler de şöyleler. Sanırım böyle ailelerle ne yazık ki daha çok karşılaşıyoruz. Çünkü psikolojik yardım ihtiyacı ya da bilgilendirme ihtiyacı gelenekselleşmiş bir hizmet değil özel eğitim alanında. Bu nedenle bu ailelerden daha fazla var diye düşünüyorum. Fazla sinirli oluyorlar, isyankar veya aşırı kabullenici oluyorlar. Aşırı kabullenici ne demek biliyor musunuz? Şu demek: ben bu çocuğu size verdim, öğretmen de sensin, ne yaparsan yap. Dönemin sonunda işte ne bileyim siz okuma yazmayı öngördünüz, B E P'inde öyle bir şey var diyelim ki. Okuma yazmayı öğretmeyi öngördüğünüz zaman hiçbir şey öğrenemedi diyelim ki çocuk. Bunu da görmüyor. Kazanabilecekken kazanamadıklarını da fark etmiyor vesaire. Aşırı kabullenici oluyor. Zaman zaman da sen nasıl olur da çocuğuma okuma yazma öğretmezsin? İki yıldır hocam, iki yıldır bu çocuğu sana gönderiyorum. Sen hala işte bir kelime çıkarttıramadın bu çocuğa diyor. Adını da hala yazmıyor. Bak işte bilmem kimin de çocuğu otizm, onunki de bilmem ne merkezine gidiyor. O okuma yazmayı söktü diyor. Ama seninki öyle olmadı, ben senden alacağım diyor. Yani bütün meseleyi size indirgeyi veriyor. Böyle bir şey olabiliyor. Bu ihmal edilmiş olan aile. Eğer bilgilendirilirse her otistik çocuğun aynı olmadığı ya da her Down sendromlu çocuğun aynı olmadığı gerçeğini bilirse böyle olmaz. Bu da böyle. Felaket tellalı gibi oluyorlar gerçekten. Hiçbir şey olmaz. Bu çocuktan gerçekten hiçbir şey olmaz. Bir an önce, biraz önce Mim Kemal Öke'nin söylediği şey, yani bu çocuktan hiçbir şey olmaz, ölse daha hayırlı olur filan bakışını yıllar yılı sürdüren ailelerden bahsediyoruz. Gerçek dışı üst düzey beklenti sahibi veya memnuniyetsiz olabiliyorlar. Anne e, gülerek söyledi ya, biz üstüne basa basa her sene söylüyoruz Harvard'a gidecek, Harvard'a gidecek filan gibi. Bazen onun gerçeğini görebiliyorsunuz. Siz herhalde çok daha fazlasını görüyorsunuzdur. Çocuk işte on yaşında, e, konuşma e, çok zayıf, iletişim becerileri zayıf, öz bakım becerileri zayıf, akademik olarak e, alabildiğine e, geride yaşının. Ama diyor ki benim çocuğum e, öğretmen olacak diyor. Bu çok üst düzey bir beklenti. Bu çocuk için beklendik olan şey öncelikle biraz önce saymış olduğumuz şeyleri ikame edebilmek. Yani okuma yazmaya geçmesini sağlamak, temel akademik becerileri, öz bakım becerilerini. Derdimiz bu iken, kazandırabileceğimiz şey bu iken üst düzey beklentiler beraberinde neyi getirir? Hayal kırıklığını getirir, kaçınılmaz olarak. Pazarlık halindedirler. Şöyle yapsak olmaz mı hocam? Böyle yapsak olmaz mı diye sürekli böyle bir hesapları vardır. Kendilerini ve çocuklarını cezalandırma eğilimindedirler. Şiddet çok görülür bu ailelerde. İhmal edilmiş olan ailelerde şiddeti de çok fazla görürüz. <clears throat> Eğer yetersizlikte olan bir çocuğunuz varsa sorununuz hiçbir zaman bitmez. Onunla yaşamayı öğrenmek durumundasınız. Bu nasıl bir şey? Bu çok üst düzey bir beceri. Ee, normal çocuklarınızın e, hoşunuza gitmeyen bir davranışını bile e, kabullenmek çok güçtür. Normal gelişim gösteren çocuğunuzun atıyorum işte bir miktar hareketli, bir miktar huysuz, büyüklerine bir miktar saygısız, derslerinde o kadar başarılı değil. Dın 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 bir sürü şey söyleyebiliriz. Bunu bile kabullenmek gerçekten çok zor iken işte çocuğunuza Down sendromu tanısı konmuş, artık ben kabul ettim bitti gibi bir noktaya gelmeniz çok daha zor oluyor. Peki yetersizlikle yaşamak nasıl bir şey? Neden bu böyle oluyor? Biz özel eğitim alanıyla aslında yapmaya çalıştığımız şey şudur. Bu felsefik bir tartışmanın konusu bile olabilir ama oraya geçmeyeceğim. Diyor ki profesörün bir tanesi, bir video vardı, getirebilseydim onu getirecektim size. Otizmle ilgili diyor ki eğer e, dünyadaki insanların büyük bir kısmı otistik olsa, olsa idi bizler e, azınlık statüsüne düşecek ve problemi yaşayan kişiler biz olacaktık. Çünkü onlar kendi dünyalarında mutlular gibi bir şey. Ama biz bütün bunlara rağmen şöyle bir e, temel varsayımla yola çıkıyoruz. Ne kadar normale çekebiliriz? Ne kadar bizleştirebiliriz engelli çocukları? Değil mi? Temel derdimiz bu. İşte okuma yazmayı öğretmekle normal akranları gibi okuma yazmaya geçsin. Sosyal beceriler normal akranları gibi yapabilsin gibi. Temel derdimiz aslında bu. Normale çekmeye çalışıyoruz. Ve normale çekmeye çalışırken temel varsayımımız da şu oluyor. Sen anormalsin. Sen anormalsin, normal olan biziz, sen bize benzeyeceksin. Biz sana değil. Bu beraberinde işte şu duyguları getiriyor. Acıma duygusu. Onlara acıyoruz. İyi öğretmen, e, bu to- toplumda pe- pe- belki pek çok anne baba da böyle geliyor. İyi öğretmen acıma duygusu olan bir öğretmendir. Çocuğa acır yani, yazık falan diye bakar. Hiç de öyle değil. İyi öğretmen profesyonel olarak bakmasını bilir. Ona acımaz, yapılması gereken şeylere yönelir. Bu son derece anlamlı bir şeydir. Bunu kim yapar biliyor musunuz? Üst komşu yapar. Gelin yapar. Gelin de yapar bunu. Çok yapar. Gelin çok yapar. Aşırı övmek de buna benzer bir şeydir. Buna benzer bir şey. Becerilerini abartıyor gerçekten de. Mesela Basit bir şey yaptı. beş yaşında, altı yaşında bir çocuk işte anne baba gibi bir şey söyleyebiliyor artık. Bunu olağanüstü bir şey yapmış gibi sunmanız gerekmez. Bunu yapmasını bekliyorsunuz zaten. İstediğiniz bu değil miydi? Normale çekmeye çalışıyorsunuz. Adam da normal davranıyor. O zaman bunu olağanüstü bir şey yapmış gibi bakmanın bir anlamı yok. Bu anne babaya da şu izlenimi veriyor. Benim çocuğumdan beklentim o kadar düşük ki, o kadar düşük ki buna bile olağanüstü bir tepki veriliyor. O yüzden bu abartının düzeyini, daha doğrusu övmenin düzeyini de belli bir sınırda tutmakta yarar var. Engelli bireylerin üst düzey becerileri mi vardır? Yoksa bu da bir tür acımak mı? Böyle bir şey de var. Diyorlar ki işte otistik olduğunda bu Rain Man'deki gibi işte bir anda kibritler yere dökülür, dın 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 sayar, tamam işte yüz kırk iki tane deyiverir. Böyle bir şey değil bu. Bu gerçekle aileleri yüzleştirmek gerekiyor. Benim çocuğum çok zeki, o yüzden böyle gibi e, beklentileri de olabiliyor. Övmemek gerekiyor. Bazı basit şeyleri yapabilir, e, sıradan şeyleri yapabilir ve siz de ona sıradan gibi davranabilmelisiniz. Aşırı korumak yerine sorumluluk vermek çok daha anlamlı. Çok daha anlamlı. Bu e, ailelerine yönelik de aslında tutumları kapsıyor. Gerçekten bu adamların korunmaya mı ihtiyacı var sadece? Tek ihtiyaçları bu değil. Bundan çok daha fazlasına ihtiyaç var. Eğer sadece korunmak olsaydı biz onları bir odaya koyardık, kapıyı da kilitlerdik, zaman zaman da yemeklerini götürürdük, içeri girer bir iki de oynar çıkardık, biterdi. Ama öyle değil. Bu adamların sosyal becerileri öğrenmeye ihtiyacı var. Topluma karışmaya ihtiyaçları var. O yüzden de çocuk gibi davranamayız onlara. Sürekli bebekmiş gibi bir muamelede bulunamayız. Öyle yapmamamız gerekir. Bu da çokça yapılır toplumda. Aslında bir tür diğerlerinin felaketinden duyulan mutluluk gibi, haz gibi bir durumdan söz ediyoruz. İyi ki ben böyle değilim duygusudur bu. Çok dramatik bir şeydir ama gerçektir. Hepimiz e, insan olarak başkalarının dramından kendi mutluluğumuzu yordarız. Yani ben onun gibi olmadığım için şanslıyım duygusudur bu maskotluk yapmak. Yaptığımız şey, aa aferin ne kadar da güzel yaptın, yaşasın falan böyle şey yaptığınızda aslında yaptığınız şey gizli gizli duyduğunuz bir tür mutluluk düşüncesi, bir yaşantısı diyelim. O adamlar da bizim gibi eğlenirler yani. Maskotluk <laughs> yapmaya gerek gerçekten de yok. Damgalamayı çok yaparız. O otistik yerine onun otizmi var demek daha mantıklı. Ee, sandalyeye mahkum demek yerine sandalyesi var demek daha e, anlamlı bir etki yaratıyor. Bazı önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Ee, sıkıldınız mı? Biraz daha devam edeceğiz. Sonra sizi e, ayrılacağız.
Şununla ilgilenin arkadaşlar. Ailenin kabul düzeyiyle ilgilenin. Yani eğer sınıfta hem işinizi iyi yapmak, işinizden keyif almak e, istiyorsanız, hem çocuğa yardımcı olabilmek istiyorsanız, eve gittiğinizde yaşasın ya ben iyi bir öğretmenim, ben işimi güzel yaptım demek istiyorsanız lütfen bunu ıskalamayın. Kabul çok anlamlı bir şeydir. Yani bir aile on beş yıldır engelli bir çocuğa sahip olabilir ama on beş yıldır red halinde olabilir. Oluyor. Siz bunu görüyorsunuzdur. İşte biraz önce gördüğümüz tepkilerle görürsünüz bunu. İsyankardır, sizinle pazarlık halindedir, durumundan memnun değildir, işte aksaklıklara tahammül etmez vesaire. O aile hala kabul etmemiştir. O yüzden bir sorun varsa sizin öğretim süreçleri dışında uyumla ilgili çocukta bir soru işareti oluşuyorsa, gözlemlediğiniz bir şey varsa anneyi babayı çağırın, onlarla şöyle bir şundan emin olabilirsiniz. Onlara ayıracağınız bir yarım saat önümüzdeki bir dönemin iyi geçmesine hizmet edebilir. Bu mümkün olabiliyor yani. Henüz kabullenmemiş bile olabilir. Benim çocuğum her şeyi öğrenecek diyor. Hayır, senin çocuğun her şeyi öğrenemeyecek. Çünkü senin çocuğun I Q seviyesi yetmiş ya da altmış. Onun öğrenebileceklerinin belli bir sınırı varı söyleyebilmeniz gerekiyor. Bu onların kabulünü biraz daha kolaylaştıracak. Ben hard bir gerçekçilikten söz etmiyorum. Acımasız bir gerçekçilikten söz etmiyorum ama gerçekçilikten de söz ediyorum. Bu anlamlı bir şeydir. Yani sınırsız umut veremezsiniz. Her şeyi yaptır, yaptıracağız. Konuşacak da, oynayacak da, gelecekte büyüyecek, öğretmen olacak, doktor olacak. Olacaksa olacaktır ama olmayacağını görüyorsam da bu gerçeği ailenin bilmesinde de yarar olduğunu düşünüyorum. Yani umut e, tacirliği yapmak doğru değil. Ailenin kabul düzeyiyle yakından bağlantılı. Söyleyeceğiniz şeylerden bir tanesi şu. Çocuğunuzla zaman geçirin. Bakın sadece öğretmek değil. Çocuğunuzla zaman geçirin. Onun sizin çocuğunuz olduğu gerçeğini kabul ettiğinizin temel göstergesi budur. Onunla zaman geçirmekten keyif almak. Ben Ahmet'i de yanıma alıp komşuya gideceğim demek. Ben Ahmet'le birlikte bu tatilimi geçirmek istiyorum demektir kabul etmek demek. Engellilikte bir sorun aramak pratik olarak işe yaramaz. Gerçekten de işe yaramaz. Bu tespit zaman zaman doğrudur. Sizin e, işte çocuğa bir takım ödevler veriyorsunuz, bir takım becerileri kazandırmak istiyorsunuz ama buna uyum sağlamayan bir ebeveyn vardır karşınızda. Bu olabilir. Ama onu suçlu, bundan sorumlu saymak hiçbir zaman işe yaramaz. Bir üst basamağa tekrar çıkmanızı öneririm. Orada ne oluyor?
Hala ailenin e, kabulüyle ilgili bir sorun mu varı tekrar gündeme getirebilmeniz gerekir. Burada aile yapmıyorsa ya da yapılmaması gereken bir şeyi yapıyorsa, örneğin şiddet uyguluyorsa, ceza veriyorsa, ihmal ediyorsa, başkalarıyla kıyaslıyorsa vesaire. Bütün bunları yapıyorsa sorumlu aile mi diyeceğiz? Hayır. Sorumlu yine aslında biziz. Çünkü aile onu bilmiyor. İstisnai olarak bazı patolojik aileler olabilir. Ciddi anlamda patolojileri olan, kişilik bozukluğu olan aileler de olabilir. Ama genel anlamda baktığımızda eksikliğin uzmanlarda olduğunu bence ıskalamamak gerekiyor. Çoğu zaman eğitime tedavi gözüyle bakılır. Yani benim çocuğuma hasta. Ben on iki oturum yaptım. Grupla psikolojik danışma yaptım. on iki oturum boyunca şu tedavi kelimesini değiştiremedim ya. Böyle bir şey var mı? Benim çocuğum hasta diyor. Senin çocuğun hasta değil. Senin çocuğunun durumu bu. Bu durumsal bir şey. Bu yapısal bir şey. Yani zeka seviyesini arttıran bir ilaç yok. Otizmi şu anda tedavi edebileceğimiz bir yöntemimiz yok. Down sendromunu ortadan kaldıramıyoruz. Bu bir gerçek. İnsanoğlunun dramatik gerçeği bu. Bunu değiştiremiyoruz. O zaman buna asla bir hastalık gözüyle bakmamak gerekir. Bunu o bireyin kişisel özelliği olarak aile kabul etmeli. Down sendromlu bir çocuğu varsa Down sendromlu çocuğum var. Bir yanı da Down olan bir çocuğum var yani. Ben bir bütün olarak Ramazan'ım, aynı zamanda benim işte kalbimde o kadar hızlı çalışmıyor. Herkesinki ortalama yetmiş atarken benimki otuz beş atıyor gibi bir durumdan söz ediyorum. Tedavi falan edilemiyor. Böyle yapısal bir şeyden bahsediyorum. O yüzden şu gerçekten önemli. Anne babalar çoğunlukla bunu bir hastalık olarak görürler. İnşallah tedavi olacak falan diyor. Hayır, bu bir tedavi değil. Çünkü bu bir hastalık değil. Bu bir eğitim süreci. Ortak katkı çok anlamlı ama aileler öğretmen değil arkadaşlar. Aileyi ne zaman öğretmen moduna sokarsınız, bana göre kaybedersiniz. Çünkü e, siz de kendi çocuğunuzun öğretmeni olamazsınız. Kendi çocuğunuzun öğretmeni olamazsınız. Eskiden e, öyle bir eğilim vardı. İşte kendi sınıfına e, işte öğretmensiniz bir okulda. Çocuğunuz da okul yaşına geldiğinde kendi sınıfına almazlardı öğretmenler. Öyle bir e, süreç vardı, hatırlıyorum. Nedeni budur. Roller birbirine çok karışıyor gerçekten. Çocuğa aynı zamanda öğretmen, hadi şimdi öğretmenlik modumuzu kapatıyoruz, düğmeye bastık, B kanalına geçiyoruz. Şimdi de ben senin annen olmaya başladım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Elbette ki işbirliği önemli. Doğal öğretim, İbrahim Hoca sanırım bir ders İbrahim Hoca ile birlikteydiniz. Doğal öğretimden bahsetti. Tam da bence anne babaların yapacağı iş odur.
Yoksa yapılandırılmış eğitimde anne babaların rolü çok az olabilir. Onları aktive etmek istiyorsanız anne baba olarak aktive edin. Gerçekten anne baba olarak aktive ettiğinizde o becerileri zaten kendiliğinden sergileyebileceklerdir. Asla o rolü vermemenizi öneririm. Tek başına. Evet, işbirliği var, ortak katkı anlamlı ama anne baba öğretmen değil. Öğretmenin kendisi ise bile, bir özel eğitim öğretmeninin çocuğu size geliyorsa bile o aynı zamanda anne ya da babadır. Bunu ıskalamamak gerekiyor. Başarısız ailenin birçok nedeni olabilir. Verim beklemek için olanları gerektiğinde doğru yer, onları gerektiğinde doğru yerlere yönlendirmek gerekebilir. Bir çocuğun bir yetersizlik durumu olabilir ama onu eşlik eden yeni bir durum oluşabilir. Yani ne bileyim, e, zihin engeli olan bir çocuk, çocuğu var diyelim ama aynı zamanda davranım bozuklukları ortaya çıktı. Burada ailenin tutumu da etkili olabilir. Çocuğun geçirdiği herhangi bir e, yaşantı da etkili olabilir. Bir enfeksiyon bile buna neden olabilir. O zaman e, bu durumda her şeyi çocuğun sahip olduğu engele bağlamamak gerekir. Bütün neden oymuş gibi bakmamak gerekir. Başka bir yığın faktör olabilir. Ailede yaşanan ekstra bir durum çocuğun o sıralar huzursuz olmasının nedeni olabilir. Akademik başarısızlığının bir nedeni olabilir. Anne baba ayrılma aşamasında çocuk engelli olsa da, normal olsa da o süreçten etkilenmeyecek mi? Etkilenecek. O zaman bunu da o çocuğun yetersizliğine mi bağlayacağım? Hayır. Bu başka bir faktör, başka bir neden.
Bir sürü şey öğrendim şu dersten.
Onun farkında olmak gerekiyor. Ortaklık çok önemli. Kendi, kendinizden beklentinizi de e, belli bir düzeyde tutmak gerekiyor.
Ben böyle söylüyorum ya.
Aileden beklentiyi de belli bir düzeyde tutmak gerekiyor.
Ben de bir ara çok arıyorum. Şöyle falan böyle durdurdum kendimi artık.
Eğer bir çocuk istendik düzeyde bir noktaya gelememişse bunun tek sorumlusu aile ya da bunun tek sorumlusu siz değilsiniz.
Ben de derneğe çıkmak istiyorum ya hocam ondan.
Birçok faktör var. Birçok faktör var.
Bir de çıkıyorum.
Eğer işi genişletirsek devlete kadar gideriz.
Bakıyorum. Biraz biraz yoruluyorum insanlar için.
Devletin bile bunda bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi
Basamak basamak ilerlersek toplumun bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz.
bilmem ne alakası her şeyi o yaptı.
Üst komşuların o kabullenmeyen, işte reddedici tutumları bile o çocuğun başarısız olmasında bir faktör olabilir.
Yıkıyorsun, yapıyor, boya mutfakta hepsini Ama ben de ayrıntılaştırıyorum.
O yüzden
Adam benim arkadaşım
sadece kendinize ya da aileye bunu mal etmemek gerekiyor.
Beyinli adamı.
İstendik düzeyde bir başarı yoksa bunun bir sürü nedeni olabilir.
Bakıldığını ya beyin olacak, laftan olacak falan Allah.
Şüphesiz en önemli faktörlerin başında öğretmen ve anne babası geliyor.
Şey, tezgah arkası cam yapıyor musunuz dedim.
Buna hiç kuşku yok ama yine de tek başına bu değil.
Sadece küçük küçük mozaik seçmiş. Dedim cazları temizle belki on kat cam neler ayıklayacaksın.
Bir önemli noktayı daha size hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu e, çocuklarla ilgili, bu çocukların anne babaların yaşadıkları sıkıntılarla ilgili.
Bir saat ders Artık cam yapıyorlar artık. Ben hiç bakayım.
Ee, anne babalardan, e, anne babalarla yapılmış bir e, şey var, ne denir, röportaj gibi bir şey var.
Bu sırada arkadaşımı
E, çocuğuma dokunmayın diyor öğretmene. Çocuğuma dokunmayın, ona sınırlarını öğretin diyor. Yani nereye kadar, kime nasıl dokunacağını öğretin ama kendisine dokundurmamayı öğretin. Bu gerçekten çok anlamlı. İstatistikler şunu gösteriyor.
Kardeşim de benim
Yüzde üç. Yani karşımızda yüz tane yetersizliği olan çocuk var ve bunlardan üç tanesi duygusal ya da fiziksel ihmale uğruyor. Hadi bunu kabul ettik. Yüzde ikiden fazlası fiziksel ve cinsel istismara uğruyor. Her yüz çocuktan iki tanesinden bahsediyoruz. Muazzam bir rakamdan söz ediyoruz. Bir suç ağından söz ediyoruz aslına bakarsanız. Bir olağanüstü bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Nasıl oluyor? Nasıl kendisini belli ediyor? Siz bir dönemdir ya da bir senedir ya da iki senedir eğitim verdiğiniz bir çocuğunuz var.
Tabii canım.
Onu tanırsınız değil mi? Yani o çocuğu yetersizliğiyle, işte becerileriyle, beceriksizliğiyle, zekasıyla, tutumlarıyla neyse işte onu bilirsiniz. Bu sizin kendi çocuğunuz da olsa bilirsiniz. Bu sizin öğrenciniz olsa da bilirsiniz. Eğer beklentinizin dışında, beklediğinizin dışında farklı bir şey, mesela işte içe kapanma gibi birdenbire içe kapanma oluştu. Bazen görünür şeyler olur. Fiziksel şiddete uğramış olan bir çocuğun basbayağı yüzü kızarır, işte bir yerleri kanamıştır, kırılmıştır vesaire. Bazen bu kadar çarpıcı olur ama ben bu kadar çarpıcı olmayan durumları söylüyorum. İçe kapanma tipik bir cinsel istismar tepkisidir. Tipiktir. Hemen hemen her cinsel istismara uğrayan yetişkinler de buna dahil. İlk verdikleri tepkilerden bir tanesi budur. İçe kapanma. Bir tür küsme, dünyaya küsme gibi bir şey. Kendisini adeta kapatma, dış dünyadaki alıcılara kapatma. Böyle bir şey gördüğünüzde, şüpheli davranışlar gördüğünüzde çocuğunuzda, yani mesela tedirgin, işte birileri mi geliyor acaba? Dışarı bakıyor, camdan sürekli bir yerleri kontrol ediyor filan gibi. Böyle belirtiler verebilirler. Cinsellikle ilgili konuşmalar. Daha önce olmayan e, ama yeni yeni işte bakıyorsunuz ki çocuğunuz fena halde cinsellikle ilgili konuşmaya başlıyor. İşte ne bileyim resimler getiriyor, filmdeki bir şeyi anlatıyor. E, atıyorum bir öpüşme sahnesini, bir sevişme sahnesini, bilmem neleri anlatıyor. İşte birinin ne kadar da güzel olduğundan filan söz ediyor ve bunun üzerinde sürekli ısrarla duruyorsa kafanıza bazı soru işaretleri gelmelidir. Çünkü unutmayın, dedim bu oran gerçekten yüksek bir orandır. yüz çocuktan iki tanesi böyle bir şey oluyor. Bu olduğunda şu e, size çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Sanırım e, üç yıl oldu mu? Yok, olmamıştır. iki yıl falan oldu. Duymuşsunuzdur da Bozüyük, Bozüyük'te olmuştu olay. Bir zihin engelli çocuğa e, Bir sınıftaki bütün erkekler bir dönem boyunca tecavüz ettiler. Bir dönem boyunca yirmi küsür çocuk bir tane zihin engelli kıza bir dönem boyunca tecavüz etmişler. İşte cinsel taciz, artık her neyse bunun adı. Ve bu bir dönem boyunca sürüyor. Yani o çocuklardan bir tanesi çıkıp da ya çocuklar, arkadaşlar biz ne yapıyoruz demiyor. Böyle bir şey olabiliyor. Ve bu e, tamamen bir tesadüfle, bir e, öğretmenin dikkati ile ortaya çıkmış olan bir şey. Birbirlerine biliyorsunuz işte çocuklar, özellikle erken dönemdeki çocuklar cinsellikle ilgili çok fazla bizim tasavvur ettiğimiz gibi bir cinsellik anlayışları, öyle bir algıları yok, öyle bir bilme biçimleri yok. Onlar haz odaklı olarak bakıyorlar. E o da istedi, ben de istedim, o zaman yaptık gibi bir şey ortaya çıkabiliyor. Ailelerinden tacize, tecavüze uğrayanların sayısı az değildir. Yani kendi babasından, abisinden, amcasından cinsel tacize uğramış olan engelli e, sayısı az değildir. E, ziyaret etmek için Asliye e, yok, Asliye değil, daha şey olan mahkeme hangisi? Daha basit şeylere bakan. Sulh, Sulh Hukuk Mahkemesi'nin koridoruna gidin e, ve kapıdaki e, o gün görülecek davalara bakın. Bunu görürsünüz. Sadece bir gün gitmenizi öneririm. Yığınla orada e, cinsel taciz, tecavüz davası görürsünüz, istismar görürsünüz ve tarafları öğrenirseniz emin olun şu oranın daha da yüksek olabileceği aklınıza gelebilir. Engelli bireyler buna çok açıklar. Çünkü bunu tasavvur edemiyorlar. Tehditi, bir tehditle bir yetersizliği olan bir bireyi kolayca susturabilirsiniz. Daha işte ne bileyim zeka seviyesi yüz olan bir öğrenciyi kandırmanızdan çok daha kolay, çok daha basit olabiliyor. Bu sadece çocuklardan değil, yetişkinlerden de gelebiliyor. Ve yasal sorumluluk boyutu var arkadaşlar. Evet, tümüyle çocuğun her şeyinden siz sorumlu değilsiniz ama sizin sınıfınızda tacize uğramış bir çocuk varsa bunu bildirmekle yükümlüsünüz. Bildirmediğinizde siz suça ortak olmuyorsunuz ama suçu bildirmeme cezası işte diye bir şey var, yasa var, ondan şey yapabiliyorsunuz. Sorumlu olabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediniz. Sorunuz varsa, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa daha zamanımız var. Paylaşabiliriz, konuşabiliriz. Buyurun. Olabilir tabii.
Kimse yoksa da çarşamba gidiyoruz.
Bir
Ha?
Şimdi o hani o anlamda ne tür önlemler alınıyor tam ayrıntılarıyla bilemiyorum ama yeterince özen gösterilmediği doğru. Yeterince özen gösterilmediği doğru. Böyle olsa bile o taciz sürecinin devam etmesine bunu tercih etmek daha doğru. Çünkü şöyle gerçekler var. Hamile kalıyor mesela. Çocuk hamile bile kalabiliyor. Yani işin ucu çok daha e, tehlikeli noktalara varabiliyor. Doğrusunu isterseniz bu e, biraz şeydir, hani e, yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal gibi de bir durumdur. Böyle bir şeyi de var. E, çetrefilli bir boyutu da var. E, bir çocuğu tacizle, işte ne bileyim yakınları tarafından tacize uğruyor galiba gibi bir soru işareti oluşuyor. Belki o anne babayı iftira da atıyor olabileceksiniz. Bu da mümkün. Böyle bir şeyin konu olması bile bunu yapmayan bir anne baba için korkutucu bir şey. Yani olağanüstü, sarsıcı bir şey olabilir. O yüzden gözlemeniz sıkı olmalı. Size önerim şudur. Çoğunlukla e, buna benzer bir yığın öykü var. Arkadaşlarım da karşılaştılar. E, bilirkişi olarak davalar